Kafamın içinden herkese selam. Hayatta değerli anlar var. Sonsuza kadar sürsün istediğimiz, hep hatırlamak istediğimiz ama ne kadar da zorlasak bazen pek hatırlayamadığımız. Unutkanlığı nasıl önleriz? Neredeyse her gün bir şeyler unuturuz. Arabayı kitleyip kitlemediğimizi, nereye park ettiğimizi, bazen tost makinesinin fişini çekip çekmediğimizi unuturuz. Buna çözüm olarak yanımızda taşımayı tercih edenler olabilir. Ama daha kalıcı ne yapabiliriz? Bunu araştıracağız. Bunun için geçenlerde sıfır diye aldığım, içinde videolar çıkan S S D hafıza kartım vardı. Şimdi onu satan esnafla konuşmam gerekiyor. Geçtiğimiz haftalarda senden bir S S D aldım.
Evet.
İçinden de bir sürü video çıktı.
Evet.
Ee, nasıl oldu abi? Sıfır diye aldım.
Ee, burada e, Blackmagic e, biz cihazı setini tamamlıyorduk. E, büyük ihtimalle onun orada esnada denediğimiz e, S S D, çünkü çok kısa bir süre bir video var zaten içerisinde. O S S D'yi sana vermişiz.
Unutuldu.
Evet, e, unutkanlığın <laughs> yani ya da onu tabii hatırlasaydık onu izahatını yapardık sana.
<laughs> Yan etkileri. Peki neden unutuyoruz? İlk sebep dikkat dağınıklığı gibi duruyor. Mesela bir tabelaya dikkat etmemek bazen önemsiz gibi gözükürken bazen de başımıza dertler açabiliyor.
İşte iki yıl sonra çıkıp gelip abi selamünaleyküm, merhaba, beni hatırladın mı? Ve yani olumlu cevap vermek istiyorsun ama tabii tam anlamıyla hatırlamayabiliyorsun. Onun direktmen bu adrese gelip olayı hatırlayıp gelmesi onun için net bir gör-, şey. Ama bizim için aynı netlikte olmuyor. Zaman içinde tamamlıyoruz onu.
E sen onun üstüne bin tane müşteriyle belki konuşmuş oluyorsun.
Ee, evet, artık, artık insanlar çünkü, e, stil olarak da çok, tarz olarak da aynı giyindiği için hani onu ayırt edemiyorsun.
Hmm.
Belli bir muhabbetin ya da ürünün, e, şeyle, e, hatırlayabiliyorsun.
O zaman hatırlamak için belki çok aykırı giyinen, çok aykırı gelen birisi olsa onu hatırlıyorsun.
Evet, ayrı konuşan, tabii tarzı farklı olan insanlar daha kalıcı oluyor zihinde.
O zaman farklı olmak unutmamamızı sağlayacak şeylerden biri olabilir. Kimi zaman görünüşümüzle, kimi zaman yürüyüşümüzle, bazen hepsiyle, bazen de sadece inişimizle.
Şimdi unutmanın bazı sebepleri var. Bunlardan birincisine ben yer meçhuliyeti diyorum. Adını kendim koydum. Şimdi Benim elimde bir kalem olsa, ben bu kalemi bu odada saklasam, bulmak mümkün mü? Mümkün. Belki biraz zahmet çekeriz ama kalemi bulabiliriz. Peki ben bu kalemi alsam, dünyada saklasam, bu kalemi bulmak mümkün mü? Bulmak mümkün değil. Bu kalemi bulabilmek için dünyadaki her taşın altını kaldırmak, her yere bakmak lazım.
Yani bilgiyi nereye koyduğumuza emin olmamız lazım. Bunun için belki de onları küçük bir odada sabitlemek bir çözüm olabilir. Bu sayede o rüya dolu anları yaşarken hafızamızda her zaman kalması için onları bir ağırlığa bağlayıp beynimizin istediğimiz köşesine sarkıtabiliriz. Yoksa koskoca evrende kayboluyoruz.
Ben o faturanın dökümünü e, yani cayma bedeli ve nakil bedeli olarak yer aldığını söyledi arkadaşlar. O faturanın görüntüsünü istiyorum. Mail adresi istedi arkadaş daha önce aradığımda. Mail adresi vermemiştim. Şimdi veriyorum. Nedir mail adresim?
Evet, biraz e-mail'i hatırlamakta zorlanıyor boomer kuşağı. Peki biz geçmişteki değerlerimizi hatırlıyor muyuz? Bunun için bir zamanlar herkesin Netflix'i olan Karagöz Kukla oyununu seyretmeye gidiyorum.
Düşürdün.
Hı?
Ne tarafa düşürdün göremiyorum.
Ana ben görüyorum.
Ben göremiyorum.
Ha eğil eğil eğil. Ha! Seni gidi köftör. Bu gelenekten de bir bunu seviyorum ha. <laughs> Gel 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 buraya gel.
A- aman Karagöz'üm ya. Ne vuruyorsun?
Ulan ekler kenetler gene vurun ha. Vallahi vurdukça gaza geliyorum. Gel gel. Gel gel.
Ya tarihi içinde bir Cumhuriyet döneminde bir yani ne diyelim tarihi içinde çok yasaklanmaya yıktılar Karagöz'ü. Yani normal bir seyir kısmı yok halkın içinde olduğu için çok denetlenemiyor ama çok yasaklanıyor. Çocuk tiyatrosuna evirmeleri de onu yakıp gömmek içindi bence. Ve gömdüler de zaten. Şu an karakteri komple değiştiği için geri dönüşü de zor oluyor. Şimdi anlatamıyorsun yani ön yargıya geçmiyor. Böyle zor ki çocuk Karagöz oynuyoruz deyince herkes tamam tamam ben onu biliyorum diyor ama hiç Karagöz seyreden yok canım diyorlar işte.
Mandela etkisi diyoruz aslında. Toplum olarak bazı olayları hiç yaşamadığımız halde yaşamış gibi hissederiz. Mesela her sene Çaycı Hüseyin'in ölüm haberi çıkıyor. Bazen topluca öyle güçlü inanıyoruz ki gerçekle hayal arasındaki şeylere, o ince çizgiye bile dikkat etmiyoruz.
Şey, repliklerde ezberlemekte falan sorun yaşıyor musun?
Ezber var.
Nasıl?
Ezber var. Kana, yani genel olarak bir ezberim var ama doğaçlamaya çok kaydığım için metne bağlı kalmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Metin önümde hep duruyor. Yoksa hepsini ben konuşturduğum için laf lafı doğuruyor bende. Yani o şey suplekse artık çok girdik. Doğaçlamaya çok girdik. İçine bir girince başka yerlerden çıkıyor. O yüzden yanında uyarıyor hatta bazen.
Tabii tabii birinin seni sınırlaması lazım.
Diyor ki doğaçlama yapma falan. Tekste yazdığımız yer var ya, görün olsa.
Doğaçlama yapma yazıyor her sayfada birer cümle.
Şurada bak gerçekten üç kere yazmışız. Doğaçlama yapma, burada doğaçlama yapma, yapma böyle ünlemlerle.
Ya burada hiç yapma.
<laughs>
Evet. Yani bir şeyleri hatırlamak için bize yardımcı olan tüyolar da bulabiliriz. Mesela yürürken konuşmak hafızamızı yüzde yirmi güçlendiriyormuş. Şimdi daha iyi anlaşılıyor mesela biriyle telefonda konuşurken ortamı terk edişler. Ama sanırım uçanlar için aynı şey geçerli değil. Çünkü kedi maması yiyen bir martı e, muhtemelen o da martı olduğunu unuttu. Ama biz insan olduğumuzu hatırlayacağız. Bu yüzden vefa diyorum. Vefa demişken de Türkiye'de, hatta dünyada ilk açılan boza dükkanına gitmeden olmaz. Güzel. Tarçın da geliyor bayağı.
Bildiğin karanfil, tarçın, çubuk tarçınlar var.
Buna rağbet oluyor mu?
Tabii bilen içen içiyor. Güzel oluyor.
Hep peki hani yeni jenerasyondan çocuklar geliyor mu? Hep eskiler mi?
Bilmez yeni. Yeni jenerasyon bilmez. Asitli şeyleri içiyorlar.
Full koya, kola, koya. Güzel abi.
Yeni jenerasyon bilmez. Vücudu şöyle rahatlatır içtiğin zaman şey yapıyor zaten.
Yo, ferahlatıyor, akıyor. Leblebici, gazozcu, helvacı. Geçmişi hatırlamak aslında bu kadar basit. Toplumsal unutkanlığa ne diyorsun? Sen bir siyasal öğrencisi olarak
Toplumsal, e zaten sıkıntı o değil mi abi, genel olarak toplumsal unutkanlık her yerde. He, bilinçli olarak da yapılıyor, bilinçli olarak da yapılıyor.
unutturulmaya çalışılıyor.
Sonuçta medya da genel olarak belirli kişilerin elinde olduğu için yani toplumsal unutkanlık topluma da yansıtılabiliyor. Ama işte hatırlatmak lazım. Hatırlayanlar da var. Onlara bakmak lazım.
Abi Süleyman Seba diyorum. Gerisini senden bekliyorum.
Vallahi Süleyman Seba dediğin zaman akan sular durur. Beşiktaş'ta, İstanbul'da, Türkiye'de çok sevdiğimiz bir abimizdi. Ee, hemen hemen her akşam müsait olduğunda beraber olurduk. Öyle çok saygı duyduğumuz bir beyefendi abimizdi.
Unutmamak için gerçekten değer verdiğimiz şeyleri bir şekilde kaydetmeliyiz. Bazen videoya çekerek, bazen yürüyerek, bazen uykuda pekiştirerek, bazen de bir fotoğrafı çerçeveleyerek.
Ben Ahmet Elbistanlı, bu da kafamın içiydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peki hafta başında unutkanlıkla alakalı bu videoya başlayıp anahtarımı evde unutmama kaç puan? Sonrasında da komşunun bahçesinden atlayıp yarım açık bahçe kapımı dıştan terliklerle açmaya çalışmış mıyımdır? Şimdi bu videoyu kapatıyoruz. Yaşadığım o utanç dolu sahneyi de hep beraber unutuyoruz.
Çok iyi oldu. Evet. Hadi abi. Tamam abi.